Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Multiplayer Master oynuyoruz. Şu an Multiplayer Master'a girdim. Açılıyor. Evet. Şurada bir sürü bir milyon tane server var arkadaşlar. Burada benim şeyim, I P adresim burada arkadaşlar. Eee Şimdi şurada şuraya bastığımızda iptal falan takma at. Burada bu değil, burası J F olacak. Şöyle J L H B, evet. Tamam. Sonra buraya Friends New dedik. Friends gizemli kız falan filan ne friendly epic diyelim. Şuna bir girelim bakalım. Benim böyle bir arkadaşım var. Şimdi arkadaşlar herkes biliyordur zaten. Ee, şimdi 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 diyorsun ama ne yapacağını söylemiyorsun, değil mi? Hmm, hadi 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 hadi. Oha, bakın noktacıklar çıktı. Uy. Ve Melih arıyor arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Şunu bir ayarlayayım geleyim ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar cumartesi yeni vlog gelecek. Aynı kanala. Vlog kanalı açmayı düşünmüyorum. Belki sonra açabilirim. Kanalın ismini de değiştireceğim arkadaşlar. Tamam, bitince arayayım. Tın tın tın. Tın tın tın. Hadi hızlı be. Ya bir giremedi ya. Ananı babanı bacını korktum le. Bak kim vuruyor? Sen ananı babanı bacını bu vuruyor. Öleceğim.
Öleceğim lan. Oh yeah. Ama bu zombi spawnlanıyor. Kim var şu an serverda? Gizem var, P var, Daşa. Onları tanımıyorum ben. Ben sadece Gizem'i tanıyorum. Bakma bana. Lan aman kodum. Ya. Kaç Daşmaya koş. Ya öldük ya. Koş lan koş koş. Hı. Hı. Oh yeah. Bu şu an G modda mı lan? Kırmak infaz mı? Dur şuradan Gizem'e şöyle bir şey yazalım. Gizem. A F K mi la bu? Ana A F K. Ya bu niye G modda? Beni de al. Hı, hı, hı. Allah sıçarım ağzına. Bu arkadaşlar bir tanıtımdı zaten. Ee, şimdi bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Biraz kısa oldu biliyorum. Ve öldüm. Arkadaşlar kapıyı kapatıp geliyor. Kapı kapanmıyor ya. Ha, kapattım. Tamam. Buradan kaçalım hemen. Zombi bize. Şimdi neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sizden hoşça kalın. Bye bye.